GTA 5 en kolay para kasma serisinin 6. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugüne kadar yapmış olduğum ilk 5 videoyu kesinlikle unutun. İnanın bu videonun sonunda herkes buradan bir milyoner olarak ayrılacak. Bunun sözünü sizlere vermek istiyorum. Bu yöntemi size 3. bölümde anlatmıştım ama uygulamak nasip olmamıştı. Bugün nasip olacak ve tabii ki hepimiz paraya doyacağız diye tahmin ediyorum. Dilerseniz yavaş yavaş haritada işaretlemiş olduğum yere giderken size olayı hafiften anlatayım. Şimdi 3. bölümde suyun altında bir 25.000 dolarlık bir çanta bulmuştuk. İzlediyseniz bilirsiniz. İzlemediyseniz lütfen o bölümde izlemeyi ihmal etmeyin. Haritada göstermiş olduğum konuma gelin. Öncelikli işlemimiz bu. Gelelim konuya. Dediğim gibi 25.000 dolarlık çantamızı bir seferlik alabiliyorduk ama bu sefer sınırsız bir şekilde alacağız. Yani bunun haddi hesabı yok. Ben bu bölümde 20 defa aldım. Hiç kesme yapmayacağım zaten. Hepsini ayan beyan sizlere sunmak istiyorum. Hile veya mod kullanımı yapmıyorum zaten. İnanıyorum ki bugüne kadar yapmış olduğum en faydalı ve en kazançlı GTA 5 bölümü bu olacak bizler için. Biraz da ne demek istediğimi zaten çok iyi anlayacaksınız ama hiçbir şey yapmayacağız abi. Yapacağımız iki tane ufacık şey var. Onu da tabii ki durduğumuz yerde yapacağız. Onun haricinde dediğim gibi sürekli 25.000 dolarlık bir çanta bizlerin olacak. Bu arada seri izleniyor, seviliyor ama beğeni ve yorum sayıları yerlerde sürünüyor. Lütfen bu video size faydalı oluyorsa videoları beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın ki devam bölümlerini daha istekli, daha hızlı bir şekilde sizlere sunabileyim. Yavaş yavaş gelmemiz gereken yere ulaşmış durumdayız. Burada yapmamız gereken ilk şey var. Öncelikli olarak tabii ki şu an ekranda görmüş olduğunuz ölümsüzlük şifresini benimle birlikte yazın. Ölümsüzlük şifremizi yazdık. Şimdi hızlı bir şekilde hızlı yüzmeyi yapacağız. Hızlı yüzme şifremizi de yazdık. Şimdi suyun altına daldıktan sonra biliyorsunuz böyle bir yapı bizleri bekliyor. Bu çantayı burada bulana kadar gelip gitmeye devam edin. Eğer ilk geldiğinizde burada bulamazsanız karakterinizi öldürün. Birkaç gün geçirin, tekrardan gelin. Önemli olan çantayı burada bulmak. Haritadan tekrardan sizlere yerini gösteriyorum. Hangi günde yapıyorum, saat kaç falan onları da zaten dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Şimdi her şey okey ise yavaş yavaş yöntemimize başlayalım. Öncelikli olarak çantayı alıyorum. Bakın şu an 25.166 dolarımız oldu. Ama tabii ki işlemimiz bununla bitmiyor. Şimdi yüzeye çıktıktan sonra telefonumuzu açıyoruz. Sol taraftaki Quick Save'e giriyorum. Yani hızlı kaydete giriyorum. Buradan oyunumu kaydediyorum.
Oyunumu kaydettikten sonra şimdi buradaki alana gelip oyuna giriyoruz. Buradan oyunumuzu, yani az önce kaydetmiş olduğumuz oyunumuzu yüklüyoruz. Şimdi bu işlemi yaptık. Oyunumuz tekrardan yüklendi. Benim oyunumun yüklenmesi ortalama 2-2,5 dakika kadar sürüyor. Sizlerin tabii ki kullandığı cihaz farklıysa bu daha da kısalır. Daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şu an tekrardan az önce almış olduğum çantayı alıyorum ve 50.156 dolar oldu. Yöntemimiz buydu. İnanın bundan kolayını hiçbir yerde bulamazsınız. Tekrardan aynı işlemi yapacağım bir kez daha görün diye Quick Save yapıyorum. Oyunumu kaydediyorum. Tekrardan aynı oyunu yükleyip çantamıza kavuşuyoruz. Tabii ki bu bir hile aslında. Yani bildiğiniz yasal bir hile bu. Bu işlemi tekrar tekrar yapıp buradan 2 saat içinde milyonlar kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Keyifli seyirler.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Geldik son olarak 20. denememize. Umuyorum ki bu videoyu izleyen herkese faydalı olmuştur. Birazcık uzun tuttum o şarkılı kısmı. Normalde daha kısa bir video yapmayı planlıyordum ama en azından ne olduğunu görün diye. Şu an 500.166 dolarımızı aldık. Bu işlemi yaklaşık bir saatte yaptım. Yani benim cihazımdan kaynaklı tabii ki şu an hard diskimde olduğu için oyun ortalama 3 dakikada yüklendi. Şu an size zaten onu göstereceğim. Sizin kullanmış olduğunuz cihaz hızlıysa 30 saniyede de yapabilirsiniz. 25 saniyede de yapabilirsiniz. Artık oyununuz ne kadar hızlı yüklenirse. Şu an son kez size göstereyim kayıtlarımı. Görebiliyorsunuz yaptığım saatleri zaten. Herhangi bir hile veya videoda oynama yok. Elimden geldiğince ara sahneleri kesip sizlere sunmaya çalıştım. Çünkü görüyorsunuz video bir saat geçecekti. Bu bölümümüz böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki GTA 5 bölümlerini tekrardan görüşeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.